YouTube TV Kaya kanalından herkese merhabalar. Yılport Samsunspor Lig'in son haftasında deplasmanda oynayacağı Adanaspor maçı hazırlıklarını sürdürüyor. Bugün basına açık gerçekleşen antrenmanda biz de sizler için buradayız. Ufak bir sorun yaşadım. Düzeltmeye çalışıyorum şimdi. Bozma kafayı yedi. Evet. Sonuç olarak düzeldi. Yeniden merhabalar herkese. Samsunspor Adanaspor maçı hazırlıklarını sürdürüyor. Yine bozuldu.
Görüşünü kapattın mı?
Katılıyorum. Artık mikrofonu açıyorum ben orada.
Nasıl abi? Değil mi? Zannetmiyorum ama bakacağız. Olur. Bu hafta berabere kalıyor. Beşiktaş yaptı.
Deplasmanda oynayacağı
Fener zaten Sivas'ı yenemez.
Hazırlıklarını Samsun'un kendi tesislerinde sürdürüyor. Bildiğiniz gibi geçen hafta Ankara Spor
Evet, merhabalar. Küçük bir sorun yaşadım Ozmo'yla. Ama şu anda iyi. Hoca sonra açıklama yapacak arkadaşlar. Merak edenler var. Hoca sonra konuşacak. Bunu ifade edeyim sizlere. Tabii pazar günkü karşılaşma belki de bir sezonun her şeyini belirleyecek cinsten bir mücadele. Kazandığımızda gözlerimiz rakiplerde olacak ki Neler olacağını göreceğiz. Ertuğrul Hoca da geliyor. Gökhan, vereyim mikrofonu. Gökhan.
Tamam. Tamam, hadi görüşürüz.
Kapatmazsan mikrofonu.
Açık şu an.
Kapalı ki bu. Kapalı.
Aç.
Gökhan bunu da alabilirsin.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
Uzaktan mı yapsak gece?
Evet.
Geceye sonra. Yok, o şeyde. Başkasını o.
Nasıl başkası? Ha?
Bir
Ha, tamam, anladım. Tamam.
Herkes öğrendi.
Herkes öğrendi.
Bu tamam değil mi? Tamam mıyız arkadaşlar?
Tamam.
Evet, hepinize iyi günler diliyorum. Çok uzun bir maratonun sonuna geldik artık. Son hafta maçımızı Allah izin verirse Adana'da Adanaspor'la oynayacağız. Önce takımla alakalı bilgi vermek istiyorum. Şu anda tabii geçen haftadan devam eden Covid'li iki arkadaşımızın süreci devam ediyor. İşte cumartesi günü, pazar günü testleri yapılıp inşallah onların da temize çıkmasını bekliyoruz. Onun dışında gecenin cezası var. Herhangi bir sakatlığımız yok, Allah'a şükürler olsun. Yine son 3-4 haftada olduğu gibi bize yakışan mücadeleyi ve futbolu ortaya koyacağız. Ve Adana'da önce kendi işimizi halledip sonrasında da bizi bir üst lige taşıyacak, Süper Lig'e taşıyacak sonuçları bekleyeceğiz. Sezon başından beri çok çalıştık. Çok mücadele verdik. Önümüze birçok engel çıktı. Onları temizlemeyi bazen başardık. Bazen ayağımız takıldı, tökezledik. Ama şunu herkes bilsin ki iyi niyetle işimizi yapmaya çalıştık ve işi buraya kadar getirdik. Oyunculara biraz evvel aynı şeyi söyledim. Bizim yapmamız gereken iş yine pazar günü son haftada son görevimizi de kendimize, camiamıza yakışır şekilde gerçekleştirip ondan sonrasını beklemek. Tabii ki en büyük güvencemiz şu ki Allah'ın adaleti şaşmıyor. O hak edene hak ettiğini mutlaka veriyor. Biz de buna inanıyoruz. Üst lige çıkmayı hak ettik. Sonuna kadar hak ettik. Ve inşallah pazar günü Allah bize hak ettiğimizi verecek. Yürekten inanıyoruz.
Sonrasında da inşallah şampiyonluğu, bir üst lige çıkmayı taraftarımızla, camiamızla inşallah hep beraber kutlayacağız. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Sorunuz varsa cevaplarım.
Soru soran.
Hocam şunu sormak istiyorum. Yani gönlümüz tabii inşallah beklediğimiz sürpriz gelir. İlk ikiden çıkarız ama çıkamazsak bir playoff süreci var. Şu anda takım mental anlamda buna hazır mı? Bir yandan bunun hazırlıklarına başladınız mı hocam?
Valla şu anda takım şuna hazır. Pazar gününe hazır ve pazar günkü inşallah bir üst lige çıkmaya hazır. Biz şu anda sadece pazar gününü ve pazar günkü Süper Lig hayalimizi düşünüyoruz. Ondan başka şu anda düşündüğümüz hiçbir şey yok.
Başka mı?
Teşekkür ederiz hocam.
Hadi
Teşekkür ederim.
Sağ olun hocam.
sağ olun.
Evet, Ertuğrul Hoca'yı dinledik. Ertuğrul Hoca kısa net konuştu. Pazar günü halen devam eden ilk iki şansını sonuna kadar kovalayacaklarını kazanıp rakiplerin kaybetmesini bekleyeceklerini ifade etti. Tabii maalesef hep söylüyoruz. Tamam, bu sezon çok futbol dışı şeyler konuşuldu. Şikeydi, teşvikti, şuydu, buydu. İşte Tuzla bir maç oynattı, oyuncuları öteki maç oynatmadı gibi birçok maalesef futbol dışı olayla karşılaştık. Ancak işte iğneyi de kendimize batırmamız gerekiyor. Yaptığımız tuhaf tuhaf puan kayıpları, yani Ümraniye, Menemen, Giresun, Altınordu, Adana Demir ve Keçiörengücü 6 maçta puan kaybettik ve bunun neticesinde de bu durumlara geldik. Yani umudumuzu koruyacağız. Ben yayınlarda hep söylüyorum. Çok umudum yok açıkçası. Geçen hafta da yoktu ki rakipler çok rahat kazandı. Ben son haftada bir sürpriz olacağını düşünmüyorum. Ama bu havayla, yani 4'te 4 yaparak playoff'a girdiğimizde de playoff'un en güçlü adayının biz olacağımıza canı yürekten inanıyorum. Bizler de Adana'da olacağız pazar günkü karşılaşma için. Öncesinde cuma akşamı Futbol 55 maç önü programında bu mücadeleyi ve ligi değerlendireceğiz. Yine forma kazanma şansı yakalayacaksınız. Pazar günü de maçta olacağız ve oradaki bütün atmosferi sizlere yaşatmaya çalışacağız elimizden geldiğince. Takımımız yarın da çalışacak burada. Cuma günü Amasya, yani Merzifon Havalimanı'ndan İstanbul aktarmalı olarak Adana'ya gidecek kafile.
Çift otobüs gidiyor takım çünkü dönüş o kadar enteresan ki takım çok doğru düzgün bir dönüş uçağı bulamamış. Çok saatler çok aksadığı için takım dönüşü otobüsle gerçekleştirecek. Bu son dakika sıcak bilgiyi de sizlere vermek istiyorum. Takım İstanbul aktarmalı Adana'ya gidecek. Dönüşü de otobüsle yapacak. Bunu da ifade edelim. Tabii belki de şampiyonluğu kutlayacağız Adana'da. Öyle bir durum da var. Olur mu? Olur ama her şeyi planlamak lazım. Bizler bunun için oradayız. Biz her zaman takımımızın peşinde deplasmanlara gidiyoruz. Kendi imkanlarımızda, imkanlarımız ölçüsünde. Hatırlarsınız bu kanalımda bulabilirsiniz o videoları da. Sezonun son haftasında hiçbir iddiamız yokken Manisa, ki haftalar öncesinden küme düşmüştü Manisa Spor. O maça dahi gitmiştik. İkinci ligdeki ilk yılımızda teknik direktör İsmet Taşdemir'di. 2-1 kazanmıştık orada, hatırlarsınız. Rakibin bir topu direkten dönmüştü. Bayağı zorlanmıştık ama bir şekilde kazanmıştık. Yani o maça bile gitmiştik. Adana'ya da gideceğiz. Bakalım bu saatten sonra artık lig bize neyi gösterecek? Hep birlikte göreceğiz. Playoff olsa da çok fazla bunun üzüntüsüne düşmeden hemen şeye konsantre olarak, playoff maçlarına konsantre olarak yolumuza devam edeceğiz. Zaten hemen 17, 21, 25. Biz 3. bitireceğimiz için 17'sindeki ilk maçı Samsun'da oynayacağız. 21'inde deplasmanda oynayacağız. Tur atladığımızda 25'inde final. Final için birçok alternatif konuşuluyor. Tabii <clears throat> iki tane İzmir takımının şu anda playoff içerisinde olması final konusunda da federasyonu ona göre bir planlama yapmaya itecektir. Muhtemel iller arasında İstanbul, Plase Ankara var. Bunu da şimdilik aldığım duyumlar bu şekilde. İstanbul, Plasesi Ankara. Bu iki ilden birisinde olacak final maçı. İki İstanbul finalimiz vardı, hatırlarsınız. Mersin'e Şükrü Saracoğlu'nda, Antalya'ya Başakşehir Stadı'nda kaybetmiştik maalesef. O maçlarda da yine oradaydık. O acıyı yaşaya yaşaya Samsun'a dönmüştük. İnşallah bu sefer iş oralara kalmaz diyelim. İlk temennimiz olsun da oralara da kalırsa İnşallah bu sefer mutlu döneriz diyelim. Sizlerden de ricam şu, lütfen yayını beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar ki daha fazla kişi hem hocanın açıklamalarını dinleme fırsatı olsun yeniden, hem antrenman görüntülerini izleme fırsatı olsun. Tabii YouTube'da paylaşmak biraz meşakkatli olsa da anlayış göstereceğinizi düşünüyorum. Çünkü Facebook'taki gibi veya Twitter'da retweet atmak gibi değil. Paylaş butonuna bastığınızda YouTube'da sizi nereden paylaşayım diye soruyor. Oradan yine Facebook'u veya Twitter'ı kullanmanız gerekiyor. Bu şekilde paylaşırsanız mutlu olurum. Yayını da Beğenirseniz beni sevindirirsiniz. Şimdilik benim Nuri Hasan tesislerinden aktaracaklarım bu kadar. Lütfen YouTube TV KAYA kanalına ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Cuma akşamı Futbol 55 maç önü programında hafta sonu oynanacak maçların tüm detaylarını konuşacağız. Bir izleyicim yine birkaç izleyicim forma kazanma şansı yakalayacak. Bunu da yeniden hatırlatmak istiyorum. Herkese Samsun'dan mutlu günler diyelim. Esen kalın.